Maalesef ülkemizde ve ilimizde özellikle son dönemlerde intihar vakalarında çok ciddi bir artışın olduğu dikkatten kaçmayın. Bu haberlerin sunum şeklinin de çok önem arz ettiği ve titizlikle dikkat edilmesi gereken, verilmesi gerektiği şekilde haberlerin sunumunun yapılması lazım. Bu konuda özellikle basına, ve medyaya çok ciddi bir iş düşüyor bu titizliğe dikkat edelim derken de haberleri vermemenin de doğru olmayacağı kanısındayız. Çünkü üstünü örterek bu sebepten, bu nedenlerden kurtulmamız çok uygun, mümkün görülmüyor. Bunun yerine haberleri verilmesi gerektiği şekliyle verilmesi, özellikle merhamet duygularını acınma duygularını istismar edici şekilde ve intiharları teşvik edici mahiyetine büründürmeden verilmesi lazım. Ancak nedenlerine de bakmak gerekiyor. Özellikle insanların kendi canlarına, kıymalarına sevgiyet verecek tarzda ve o derecede umutsuzluğa sevk eden nedenlerin araştırılması. Bütün bunların siyasi rantlardan uzak bir şekilde amaçsız lakin...